İmanımızla mantığımız çelişirse ne yapabiliriz?
Yakışıklı mantığımız çok küçük bir beyin. Yağdan, büyük bölümü yağdan oluşan bir beyin. Bunun içindeki bilgi. Biz mantığı bunun içinde buluyoruz zaten. Yağdan, etten oluşmuş yaklaşık işte yarım kiloluk falan bir şey. Yani ondan çıkan bilgiden ne olur? Tabii ki imanın bilgisi esastır. Mesela Kur'an diyor ki kainat yoktu. Ben yoktan var ettim. Mantığa göre bu nedir? İmkansız görünür mantığa göre. Ama Allah'ın dediği doğru. Sonra bilim ne diyor? Bilim de diyor ki mantıken imkansız olmakla beraber bilimsel açıdan doğru diyor. Mantık geçersiz demek ki. Bilimsel açıdan doğru diyor. Hakikaten sıfır hacim, sonsuz yoğunluktaki bir yerde, bir şeyden bütün kainat oldu. Yani boşluktan oldu diyor, yokluktan oldu diyor.
Madde oldu, antimadde oldu. Sonra antimadde bir anda yok oldu diyorlar.
Tabii. Beynin içinde 1 litre su var. 1 litre su.
Evet.
160 gram yağ var. 110 gram protein var. 15 gram şeker var. 10 gram da tuz. Bundan ne çıkar bir düşünün. Bak 1 litre su. Büyük bölümü su zaten. Bildiğin su. Yani bir maşrapa su, 1 litre su. 160 gram da yağ. Bildiğin yağ. Koyun yağı gibi yağ.